Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Troll Çelik Kule 2 videosu çekeceğiz. Hadi o zaman videoya başlayalım. Elimden tam göremiyorsunuz. Bir saniye kamerayı kapatayım. Şuradan kapatayım diyorum. Ben oynarken siz de abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şöyle. Bundan sonra şey videosu da çekeceğim. Neydi? Hot Wheels videosu. Gerçek hayat Roblox değil yani. Hoppa. Şöyle trollemez 1 2 3 tam trollemedi. Hoppa. Hoppa. Çıktık. Dın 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 dın. Hemen bu kuleyi bitiremeyiz belki. Amacımız bu kuleyi bitirmek değil. Oynuyoruz yani öylesine. Yani amacımız kuleyi bitirmek değil. Hoppa. Atladık. Bu çok riskli bu arada. Şu olsa. Heh, tamam. Kanki sen gelme kanki. Tam bundan bahsediyorum. İşte. Trollediler.
Ben şu kırmızıya kadar geleyim. O zaman görüşürüz. Bir saniye. Arkadaşlar, maalesef Troll Çivili Kule 5 oynayacağız. Çünkü Troll Çivili Kule 2 hata verdi. Hata kodu verdi, o yüzden. Lan. Oğlum. Ben katılayım. Nasıl? Hemen ben bir katılıp geliyorum tekrar. Arkadaşlar, şey yaptım. İnşallah olmuştur. Evet, olmuş. Hı. Yani Troll Çivili Kule 5 bir de daha şey kolay. Yani. Hı. 9 9 8 7 6 enter. Direkt gitti ya. Hızlıca oynayayım. Şöyle. Arkadaşlar, video sürem olabilir. Bu videoyu en geç 13 dakika çekeceğim. Diğer şimdi birazdan yapacağım Hot Wheels videosunu da 13 dakika çekerim. Toplam 26 dakika olur. Her gün 13 dakika video çekeceğim. Her gün 2 video 13 dakika olacak. 20 dakika çekmek istiyorum. Uzun çekmek istiyorum. Ama kimlik istiyor. Annem izin vermediği için devam. Ben bir şunu atlatayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, troll geçtim. Kırmızıya geldik.
Burası kolay zaten. Böyle hemen. Ne taraftı? Şura. Aynı. İki de bura. Şimdi bu video 10 dakika olursa şey yapacağım. 13 dakikalık o Hot Wheels videosunu çekerim. 23 dakika eder toplamda. Bence yeter 23 dakika. Ama 13 dakika yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar, ölersem ben direkt kapatıyorum. Bismillah. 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 Geçtik. İlk defa. Abi ben burayı geçemem. Ben burayı geçemem. Neredeyse bitirdim ama ben burayı geçemem. Ne yapacağız? İlk önce kendimi toparlamam lazım. Bakayım. Oo, oradan oraya, oradan oraya atlasam. Yok abi. İmkanı yok. Direkt öldüm ya. Neyse. Birazcık daha çekeyim. Tam bitirmiştik. Neyse. Hemen şuradan. Bu dakikadan sonra hızlıca gidemeyiz. Belki de gidemeyiz.
Bu video biraz kötü oldu. Tam bitirecektik. Bitiremedik. Ama Hot Wheels videosunda şimdi çekeceğim güzel olacak. Hot Wheels videosu bence çok iyi olur. Hemen şöyle. Sarıya kadar geldik. Hoppa. Acaba şu mora gelebilecek miyim? Bir durdurayım. Arkadaşlar tam geçiyordum. O düştüğümüz yer var ya. Orayı da geçtim. Ondan sonra onun önündekini de geçtim. Onun önündekini tam geçecektim. Ama aradan düştüm. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Hot Wheels videosu bakın. Çok güzel olacak. Hemen Hot Wheels videosunu izleyin. Bu videoyu izledikten sonra ya da ilk önce Hot Wheels, ondan sonra bunu da izleyebilirsiniz. Kafanıza göre. Hadi bay. Kapatıyorum. Şuradan.